Herkese selam. Bu sefer çok güzel bir video ile karşınızdayım. Kışkırtmamsı bir video. Giriş yapmadan önce eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Natalia aldım yine. Support'ta oynayacağım ama bu sefer oyun başında değişik bir taktik yaptım. Bunu izleyelim. Taktik XP koridorundan başlamak. Normalde ya rakip ormanı darlarsın, ya midden başlarsın ya da altın koridorundan başlarsın. Yani rakipler bunu düşünür genelde Nata varken. O yüzden XP koridoru zaten rahat rahat açılacağını düşündüğüm için ben de XP koridorundan başladım. Bir de Prem de XP koridorunda. Güzel de Yu Zhong oynuyor zaten. Tam olarak bunu yapabileceğimizi bildiğim için XP koridorundan başladım. Daha sonrasında tekrardan burayı kamplamaya devam edeceğim. Henüz Benedetta birinci level. Tekrardan buradaki çalıya giriyorum. Gelir gelmez tekrardan tutuyoruz. Hop ve dakika 1 olmadan <laughs> Benedetta sadece lane'e yürüdü. Hatta bir tanesinde yürüyemedi bile şu ana kadar. Hemen barikata vuruyorum gold almak için. Daha sonrasında tekrardan çalıya gireceğim. Benedetta tekrardan burayı tutmaya gelecek mi? Bakıyorum hemen. Herhalde gelmez diye düşündüğüm için kuleye biraz daha vurayım. Belki kuleyi alırız diyorum ama Benedetta yine geliyor. Zaten Yu Zhong orada darlıyor bayağı. Ben de diğer taraftan ayı gösteremedim, kamerayı yanlışlıkla değiştirdim. Ama neyse, dakika 1.5 ve Benedetta 3 kere öldü. <laughs> Ve hemen kuleyi de alıyoruz buradan. 3-0-0 başladım dakika 1.5'ta. Daha sonrasında daha fazla kışkırtma çekmeyeceğim çünkü buradan sonrası şımarıklığa giriyor. Bundan sonra kazanacağınız bir şey yok Benedetta'yı daha fazla keserek. Bende bu arada MS var. Maç boyunca MS vardı. Genel olarak oyunu da hep MS'le oynuyorum zaten. Bu üstünlüğümü, bu aldığım 3 skoru haritaya yaymam gerekiyor bundan sonrasında. Lesley düştü üst koridorda. Saber'ı biraz darladım. İnfaz atsam ölüyormuş. Son pikselden kaçtı. Daha sonrasında tekrardan yetişmeye çalıştım ama base attı. Ben de Layla'ya darladım. Layla'yı daha sonrasında Kagura fokuslayıp kesiyor. Yengeç burada vurmasa ölmeyecektim. Direkt 2 Q atsaydım duvara takılacaktım. O yüzden birazcık hareket edip Q atmam gerekiyordu. O birazcık hareketi yaptığım zaman da maalesef yengeç temel saldırı attı ve öldüm.
Orası bir slow hand'den kaynaklanan bir durum değil yani. Duvarı atlayabilmek için birazcık daha ileriye yöneldim. Benedetta'nın çok az canla farm itmeye gittiğini görüyorum ve zaten bela olmuştum başına. Dakika 3'te Benedetta 0-5-0'a geliyor böylelikle. Bir kere de Yu Zhong sanırım solo kesmiş Benedetta'yı. Çünkü 0-3-0'a biz getirdik. 0-4-0, 0-5-0. Neyse. Lancelot bu arada troll bu maç. Yani baya baya bildiğimiz troll. Lesley bile troll attı. Lesley'i de unutmayayım. Biraz darladım Selena'yı. Arkadan tekrardan dolanacağım. Tabii MS'im geçerse. Kule altına giriyorum. İnfazla çıkartıyorum. Burada yaptığım harekete dikkat edin. Bakın. Bilerek sisi atıp bekliyorum Saber'ın ulti atmasını. Çünkü ultiden sonra temel saldırılarıyla bıçakları sokamayacağı için beni kesemez. Saber'ları bu şekilde baitleyebilirsiniz. Saber Natalia'ya karşı o kadar da güçlü bir pick değil düşünüldüğü kadar. Öne geçerse tabii ki bayağı sıkıntı da. Kötü ölmüşüm burada ya. Tekleyebileceğimi düşündüm de az hasar yedi. Niyeyse. Neyse, Lesley bedavadan skor almış oldu. Ben shutdown verdim, o kötü oldu da. Saber ultiden sonra yani sadece ulti hasarıyla sizi kesemez eğer öne çok geçmediyse. Sis açıp olduğunuz yerde beklerseniz temel saldırılarla Q'nun bıçaklarını sokamayacağı için doğal olarak sizi kesemezdi. Tekrardan üst koridora yardıma gideceğim. Lesley'in bu kadar açılması hata. Lesley'in bu kadar açılması bayağı büyük hata. Zaten hook yiyor bir de üstüne. Daha sonrasında ben burada Q'yu stun'dan kurtulmak için atıyorum. Stun'ı son anda gördüm. Birazcık Layla'nın üstüne gidiyorum ama yetmedi hasarım Layla'yı kesmeye bir türlü. Ama tamamıyla Lesley'in hatası. Ne işin var orada kulen yokken diye insan bir sorguluyor gerçekten. Zaten Lesley şu an benim oyun ritmim, benim 3 kere ölme sebebim Lesley, yani oyun ritmimi o kadar bozdu ki. Yani biz alt koridordan dakika 1'de kuleyi almışken birazcık safe takılmak zor olmamalıydı. Saber'ı da avladım burada. Flash attı. Tam flash attığı anda ultimle görünmez oldum. O yüzden ultisini atamadı. Burada biraz stun'ı tabii kafa atmışım. Bilerek yemişim resmen. Tekrardan üste yardım etmek isteyeceğim sanırım base atıp. Çünkü Lesley'e güvenemiyorum bir türlü.
Neyse oyun başındaki taktiği anlatayım. Ben o taktiği daha önce de çok yapıyorum. Bir keresinde Farvay'la da yapmıştım. O taktik şeyle de çok güzel oluyor. Dyrroth almıştı Farvay. Dyrroth zırhını kırıyordu. Baksanıza çalıdan falan çıkıyorum MS yüzünden durduk yere. Lesley keser burada şeyi. Neyse, Dyrroth almıştı Farvay. Zaten biliyorsunuz %75 mi ne zırh kırıyor Dyrroth'un W'su. Natalia da zırhı kırılan kişiye çok fena hasar vuruyor. Bu duo lane XP taktiğini onunla da yapmıştık bir kere ve verim alabiliyorsunuz gerçekten trio'da, duo'da falan. XP koridor oyuncuları zaten biraz cesur oynadıkları için açılıyorlar. Her şekilde kesiyorsunuz yani. Ha, bu arada nick değiştim. Sezon sonlarında böyle değiştiriyorum. Şarkı sözü falan yapıyorum. Oluyor yani. Yine Lesley yakalanmış şeye. Ama bu sefer hazırlıklıyız ve hasarım da oturduğu için Layla'yı hemen tekleyebiliyorum Lesley ölmeden. Daha sonrasında Franco'yu da kesmeye gideceğim yardıma. Stun yedim. Bakın burada yine dikkat edin. Sisi atıyorum. Sis içerisinden çıkmıyorum. 10 saattir <laughs> Selena Q'yu zıplayıp zıplayıp vurmaya çalışıyor da vuramaz yani. Çok komik ya Selena'nın o hareketi. 8-3-7'ye geldi skorum. Lancelot'un skoru henüz normalmiş. 3-2-0. Farmı normal olmasa da skoru birazcık normalmiş. Ama zaten 3-4-0 mı ne bitiriyordu öyle, çok çok da ölmüyor. Da troll yani bildiğimiz. Birazdan anlarsınız zaten. Benedetta'yı bir kere daha gördüm. Ama Benedetta ufaktan bir sıkıntı yaratabiliyor Nata'ya bazen. Çünkü ünlemi gördüğünüz zaman W'ye basarsanız zaten susturu doşluyorsunuz. Ona vurduğumda kuleyi alacağımı biliyordum. O yüzden hiç çekinmeden bu dive'ı attım zaten. Kule direkt düştü ona vurduğum anda. Alan hasarı gibi değişik bir hasar vuruyor yakıncıl karakterler. O yüzden Natalia'da var ya, pençeleri büyük olduğundan mı bilmiyorum. Adama vuruyorsun ama alan hasarımsı bir şey vuruyorsun. O yüzden kule de düşüyor. Onu bildiğim için attım yani o dive'ı. Akdeniz'i Natalia oynarken Akdeniz'i alın ya. Size sıkıntı çıkarıyor rakip alırsa. Boşta görürseniz affetmeyin. Hem de nehirdeki hareket hızınız inanılmaz artıyor. Bayağı işlevsel yani. Baksana çok hızlı gidiyorum. Şöyle 2x'e alsam buraları MS falan girer. Hiç gerek yok yayın tekrarına. Lesley'i kurtarabilir miyiz? Burası bir tık benim hatam aslında. Ultideyken değil de ultiden inerken atsaydım susturu belki Saber'ı oradan çıkartmayabilirdik.
Erken davrandım sustur atma konusunda. Ya da yapmayacağım ya, yok sarmayacağım ileriye. Lane'i itme sebebim eğer minyonları tutmazlarsa falan buranın patlamasını alsın. Bir sonraki minyon dalgasında bu minyonlar ölmesin, güçlü minyonlar diye. Ve patlayacak mı? Patlayacak da sanırım. Dur merak ettim. Niye patlamıyor lan? Acaba yakıncıl minyonun mu girme? Layla'yı yakaladım. Doğa rüzgarını aldım. Yu Zhong da tamamladı. Yakıncıl minyonun mu girmesi lazımdı acaba? Ah keşke izleyebilseydik orayı. Aksiyon çıkmasaydı da merak ettim. Ben bilmiyordum öyle bir şey olduğunu. Yakıncıl minyonun girmesi lazım sanırım. Çözemedim. Duvarın arkasından burada atlayacaktım da MS yüzünden atlayamadım. Daha sonrasında mükemmel. Neyse ben de kuleyi alayım diyorum. Oradan alacağım skorun pek bir anlamı yok zaten. Benedetta beni kesiyor. Ama dönün de minyonu kesin. Yani beni niye kesiyorsun ki kanka? Git minyonu kes, kuleni verme. Ben buradan alacağımı aldım. Sarayım ileriye. Ölüm yerlerini geçelim. Bu ilk bu şekilde. Niye ikinci item bitmeyen savaş çıktım? Tamamıyla zevk. Biraz eski günleri iade edeyim diye. Çünkü eskiden bitmeyen savaşı ilk item mi alıyorduk? Kritikli zamanında yok. İlk kritik çıkıyorduk. Vahşi güç, vahşi güç diyorum. Vahşi savaşçı. Yu Zhong burada Layla'yı kesmiş. Tek başına. Vahşi savaşçı çıkıyorduk. Sonra bitmeyen savaş çıkıyorduk. Yo, Phantom mu çıkıyorduk acaba bilmiyorum. Neyse. Bir kere daha yakaladım. İnfazı direkt atmadım W'suyla dodge'lamasın diye. W'sundan sonra attım infazı. Benedetta'nın W'su infaz hasarını da dodge'luyor bu arada. Altta savaş gördüm. Hemen Saber'ı da çıkartacağım aradan. Daha sonrasında Lesley Franco'nun nereye gittiğini fark edemiyor sanırım. Ben fark ediyorum ki zaten şeyde Yu Zhong da uyarı, uyarı diyorum. Ping attı. Görünmezlik alıp tekrar koşayım dedim. Çünkü o şekilde kovalamak pek mantıklı değil şeyi, Franco'yu. Benden hızlı koştuğu için yakalayamazdım onu. Lancelot'un burada Lord'a girmesi lazım. Ah keşke gösterebilseydim orayı. Trollediği yer burasıydı maçı. Gitti orada garip garip hareketler yaptı. Ben maç içerisindeyken minimap'ten izliyordum da onu. Bakıyordum yani ne yapıyor diye. Orada Q attı falan filan bir şeyler yaptı. Komikti orası. Benedetta'yı yakaladım.
Yu Zhong'a doğru kaçıyorum kurtulmak için. Yu Zhong kurtarır beni diye ki kurtaracak da zaten. Aslında bu çalıya girmeyebilirsiniz. Gerek yok o çalıya girmenize çok da. Şöyle dolaşsanız oradaki tuzağı hiç yemezsiniz. Benim tuzağı yemem pek de bir problem olmuyor da burada biraz kendim kaşınıp ölüyorum tabi. Daha sonrasında Saber da ölecek. Lord'u alıyor herhalde bizimkiler. Lancelot sonunda Lord'a girdi. White Chocolate Mocha. Ama eğlendirdi beni bu maç sağ olsun. Birazdan AFK da kalacak. AD Lancelot oynuyor bir de bu arada. 8400 farmıyla. İzleyelim White Chocolate Mocha'yı izleyelim ben ölüyken. Geliyor. Minyonların çıkmasına 5 saniye kaldı. Baba kayacak birazdan minyonlardan. Dur kaymıyor. Dur her şeyin. <laughs> Her şeyini attı. Maç içinde de biraz atıştık ya biz bununla ama öyle tatlı bir atışmaydı yani. Flame tarzı değildi. Çünkü pik ekranında bir şey konuştuk biz bununla. Daha doğrusu ben arkadaşlarımla bir şey konuşuyordum. Orada zaten tutmayacaktı da yine de o dodge'u atmanız gerekiyor. Daha sonrasında ben Saber'ın burada oraya girdiğini gördüm. Nereden görüş verdi bilmiyorum, kuleden mi? Ama gelip pusuyorum. Saber'ı tekleyeceğim. Gördünüz mü? Yine <clears throat> sisin içerisinde olduğum için tekleyemedi. Ama bir tane temel saldırı atsa ölürdüm yani. Franco'nun böyle bir şey yapacağını fark ettim. O yüzden bir geriye püskürttüm onu. Daha sonrasında zaten Yu Zhong'un pozisyonu çok iyi. Yu Zhong arkadan kapatacak. Layla'yı kestiler. Maçın da burada bittiğini göreceğiz zaten. Şöyle 2x'e alayım. 3x'e alayım hatta. Saber'ı da ben kesiyorum en son olarak. Bu şekilde bir maçtı. Ama bu video nasıl oluyor zaten o en baştaki XP koridoru rotasyonuydu. Çok eğlenceli oluyor, deneyin yani. Böyle Yu Zhong gibi falan bir levelde kesebilecek bir char olması lazım ama adamı orada ne bileyim bir Badang'la falan yapamazsınız bu taktiği. Şöyle hasar tablosunu göstereyim. %23 hasar vermişim. %61 takım savaşına katılımım var. White Chocolate Mocha'nın da %7 var bu arada. Onu da <laughs> uğraştım adamla biraz ama Allah komiğime gittiğinden uğraştım. Neyse 15-5-10 oynamışım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoya da like atarsanız güzel olur. Görüşmek üzere.